İşte bu aylardır tek başıma istediğim tatili sonunda yapmayı başardım. Burası benim eski evim. Artık buraya girip kafamı dinleyeceğim. Çok sıkıldım şehirden. Burada kimse yok, sadece ben varım ve bu çok eğlenceli bir tatil olacak. Garajımın kapısını açayım ve arabamı park edeyim. Yaşasın. Tek başına yaptığım tatillere gerçekten de bayılıyorum. Arabamı şöyle park ettiğime göre evet bakalım. Şimdi artık garajımın kapağını kapatabilirim. Ne de olsa artık burada kimse beni bulamaz. <laughs> Şimdi gidelim eve girelim. Ve burası çok güvenli. Burada kameralar var. Kameralar sayesinde de bana hiçbir şey olmaz. Şimdi kapıyı da kapattım ve tamamdır bakalım. Ay canım evim, o kadar özlemişim ki evimi. Yaşasın. Zaten burayı daha öncesinde temizletmiştim. Burası oturma odam. Evet çok güzel. Hah, burası da mutfağım. Şimdi artık gidip de birazcık yemek yiyebilirim. Buraya pasta siparişi vermiştim. Pasta gerçekten de çok lezzetliymiş. Bayıldım. <laughs> Ha? O ses de ne? Dışarıdan ses mi geldi? Bu ses de neyin nesi? Ha? Nereden geldi bu ses ya? Kapı mı çalıyor acaba? Kim var orada? Orada birisi mi var? Yo. Ha? Bir dakika ya. Oradaki de kim? Orada birisi var. Hey sen de kimsin? Ha, buraya gelir misin? Sen de kimsin? Ha? Orada birisi vardı gördüm. Artık yok. Nerede bu? Nerede bu? Çok garip. Birisini gördüğüme o kadar eminim ki. Neyse, herhalde yolunu kaybetmiş bir adam olmalı. Neyse tekrardan evime gireyim en iyisi. Ve kapımı da güzelce kilitleyeyim. Sonuçta tek başına birazcık tehlikeli bir tatil yapıyorum şu an. O yüzden güvenlik sistemlerini ele almam gerekiyor. En iyisi gideyim ve televizyon izleyeyim. Televizyonumu açalım bakalım. Tamamdır. Artık güzel bir film izleyebilirim. Zaten az sonra hava iyice kararacak ve sonra ben pijamalarımı giyip tatlı bir uykuya dalacağım. <laughs> Şimdi o yüzden birazcık izleyelim bakalım. İşte bu programa bayılıyorum. Ha? Orada birisi var. Orada birisi var. Hey sen de kimsin? Bahçemde ne yapıyorsun? O da kimdi öyle? Gördüğüme eminim. Kim var orada? Ha? Hala orada. Camımda gördüm onu. Sen de kimsin? Buraya gel. Aa, evet orada yürüyor. Hemen gidip bahçeye bakmam gerekiyor. Kim var orada? Kim varsa var ya ona gününü göstereceğim. Burası benim özel mülküm. Burada yürüyemez kimse. Kim var orada dedim. Ha? Kimse yok. Burada? Burada da kimse yok. Az önce buradaydı. Gördüğüme eminim. Peki ya buraya bir bakayım. Olamaz. Burada da yok. Nerede bu? İki kişiyi gördüğüme o kadar eminim ki. Sanki iki farklı kişi gördüm. Ay çok korkmaya başladım ben. Acaba eve mi dönsem? Yok ya. Tatilimi kimse için bozamam. Kesin iki kişi geldi beni rahatsız etmeye çalışıyor. Ama bunlara bu da ne? Ok geldi. Bu ok nereden geliyor? Ha? Hey sen de kimsin? Kim var orada? Buraya gel dedim sana. Buraya gel dedim sana. Çatımda olmalı. Ha, ne yapıyor orada?
Gördünüz mü nasıl trolledim?
Hı?
<laughs>
Aa, o gülüş sesi bana bunlar çok tanıdık sesler olarak geliyor. Kim var orada dedim, kim beni trollemeye çalışıyor? Hı?
Sessiz olun, sessiz sessiz, biraz daha sessiz.
Tamam tamam, sessiz oldum.
Aa, olamaz. Gerçekten birisi var. Kim varsa orada onu mahvederim. Duydunuz mu? Polisi aramadan buradan defolup gidin. Yoksa sizi mahvederim. Hı? Of, elimdeki ok çok acıyor ya. Neyse, en iyisi gideyim şu oku çıkartayım. Benim için gerçekten çok yorucu bir gündü. Oo, en iyisi ben yukarı kata çıkayım. Sonra da pijamalarımı giyip güzel bir uykuya dalayım. Zaten sabah uyandığımda burada beni kim trollemeye çalışıyorsa çoktan gitmiştir. İşte burası da benim odam. O zaman pijamalarımı artık giyebilirim. Tamamdır, artık pijamalarımı da giydiğime göre güzelce uyuyabilirim. Aa, bu da ne? <coughs> Bu da ne? Evimde birisi var. Bana osuruk bombası attı. Kim var orada dedim size. Kim var orada? Burada olmalı, kesin burada. Aa, burası boş. Buraya bakayım. Burası da boş. Nasıl olur bu ya? Aa, ok oldu. Hey sen kimsin? Buraya gel dedim. Buraya gel bakalım. Sen kimsin? Gel buraya, seni mahvedeceğim. Gel dedim sana, seni mahvedeceğim. Sen kimsin?
<laughs> Seni trollüyoruz, trollemeye geldik, ben zengin.
Aa, olamaz, ayağımı acıttım. Zengin, senin olduğunu biliyorum. Seni mahvedeceğim. Neden beni trollüyorsun? Ha?
Ya oğlum ya, neden gidip söylüyorsun ismini, manyak mısın?
Evet ya, neden söylüyorsun?
Ne bileyim, fark etmez oğlum, troll işte.
Aa, bunlar...
Ya vallahi zengin sende akıl yok ya. Gerçekten de akıl yok sende.
Aa, bu sesler nereden geliyor ya? Aa, kimseyi de bulamıyorum. Aa, pijamayla da sokağa çıktım. Rezil oldum. Neyse neyse, hadi tekrardan eve gireyim. Evimin içine nasıl girmeyi beceriyorlar? Bir de bunlar çok fazla kişi. Ama ben şimdi onlara gününü gösteririm. Şurada ileride sopam olacaktı. Gideyim şu sopayı alayım da onlara gününü göstereceğim. Kim beni trollüyorsa cezasını çekecek. Ama bu sesler bana çok tanıdık geliyor. Arkadaşlar size de tanıdık geliyorsa yorumlara yazın. Sizce beni kim trollemeye çalışıyor? Ne güzel tatil yapacaktım. Ha işte orada. Gel buraya, gel buraya. Camı kıracağım ve seni mahvedeceğim. Buraya gel dedim. Ha sen fakir olmalısın. Fakir, buraya gel dedim.
Aa, olamaz, yakalanıyorum.
Ha, dur dedim, dur dedim sana, dur dedim. Bak kaçış yolun yok dedim. Buraya gel. Hı, ne istiyorsun bakalım?
Aa, arkana bak, uçak var.
Ha uçak mı? Hani nerede?
Aa,
Ha fakir? Olamaz. Yok oldu. Allah senin cezanı vermesin. Nereye gittin? Olamaz arkadaşlar. Tamam, bir tanesi fakir, bir tanesi zengin. Peki diğer kişiler kim acaba beni trollemeye çalışan? Daha bir sürü ses vardı. Uf ya, şu halime bak. Tam uyuyacağım var ya, gerçekten sürekli olarak trolleniyorum. Uf, Camımı da kırdım. Umarım artık buradan girmezler. Ha, ne yapsam acaba? Yok ya, ben gideyim uyuyayım. Artık gireceklerini zannetmiyorum zaten. Sesler de kesildi. Ama onlara gününü... Ha? Gürol? Gürol olmalı. Arkadaşlar benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Buraya gel dedim Gürol. Sen beni mi trollüyorsun? Buraya gel, buraya gel dedim sana. Ha? Yine yok oldu. Allah'ım bunlar beni çıldırtacak en sonunda. Nasıl yapıyorlar bunu anlamıyorum. Ama size gününü çok fena göstereceğim.
<chuckles> Fotoğrafını çektim beyler, fotoğrafını çektim pijamayla.
Aa, burada kerem komiser. Aa, olamaz, orada kerem komiser var. Ve benim fotoğrafımı çekmişler. Hem de pijamayla rezil oldum. Ah, size gününü bir gösterirsem, eğer size elime bir geçirirsem sizi mahvedeceğim. Anladım. Fakir, kerem komiser, zengin ve Gürol beni trolleyecek. Ama bu sopayı başlarına yedikleri zaman var ya, onlar bir daha akılları başına gelecek ve beni asla trolleyemeyecekler. En iyisi gideyim ve kapımı kapatayım. Bu da ne, kimsin sen? Ha? Gürol, Allah senin cezanı vermesin. Ne istiyorsun sen benden? Zombi kılığına girip beni nasıl trollersin? Buraya gel dedim, seni yakalayacağım. Gel dedim. Aa, yine yok oldu. Aa, ya bunlar nasıl yapıyorlar? Aklım başımdan çıktı. Evimde zombi var sandım.
<chuckles>
<chuckles> Vallahi çok komikti oğlum ya.
Allah senin cezanı vermesin kardeşim. Nereden geliyor aklına böyle şeyler?
Ha, bu sesler nereden geliyor? Bunlar var ya, kesin benim evimin içinde gizli bir oda mı yaptılar acaba ya? Nerede olabilirler anlamıyorum. Böyle sesler de sanki böyle alt katlardan geliyor ama yok ya, bulamıyorum bir türlü. Neredeler acaba? Şimdi ne yapsam acaba? Ya gidip en iyisi uyuyayım. Sabah olunca çoktan gitmiş olurlar. Başka çarem yok. Ne yapabilirim ki? Gideyim şuradan uyuyayım diyecektim. Ama evimin her yerinde kakalar var. Olamaz. Camım da kırılmış. Bu kakalar, bu cam. Bunları kim koymuş olmalı? Kim var orada dedim. Sizi mahvedeceğim. Kim var orada? Ha, kimse de gözükmüyor. Of, ne yapacağım ben ya? Bunları temizlemem lazım. Ya bunlarla birlikte uyuyamam. Ha? Ha, zengin, sen ne yaptın? Benim fotoğrafımı çektin. Neredesin sen, neredesin? Ha, aa, ayağım çok acıdı. Aşağı düştüm. Ha, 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 bu da ne, bu da ne böyle? İmdat, yardım edin. Ha.
Ben ejderha, seni öldüreceğim.
Uzak dur benden ejderha, ne olursun uzak dur, uzak dur.
<laughs>
Ha? Kerem komiser gel buraya, bu sefer seni yakalayacağım. Buraya gel dedim sana, hiçbir yere kaçışın yok. Gel dedim sana, gel dedim sana. Ha, havuzun içine atladı manyak. Ne yapıyor bu? Kerem komiser seni mahvedeceğim. Derken kerem komiser de yok oldu. Ay, aklımı kaçıracağım. Bunlar benden ne istiyor bir türlü anlamıyorum gerçekten. Of of. Neyse ben gizlice... Ah, fakir orada. Ah, zengin orada. Evime girmeye çalışıyor. Şimdi arkasından gizlice gidip Tam vuracaktım ama <gasps> olamaz, benim fotoğrafımı çekmiş kakalarla birlikte, hem de pijamayla. Fakir, zengin, size gününüzü göstereceğim derken yine yok olmuş. Arkadaşlar benim bunları yakalamam galiba imkansız. Ha, burada daha bir sürü fotoğraf var. Ha, Kerem komiseri trollerken, yani Kerem komiserin kafasına vururken de çekmişler. Aa, yere düşerken, hatta dediğim gibi kakalarla çekmişler. Kim var orada dedim, gelin buraya. Gürol, zengin, fakir, buraya gelin Kerem komiser, sizi mahvedeceğim. Sesler gitti. Arkadaşlar bence artık benden korkup kaçtılar. Tabii korkarlar, ben de böyle pijamalı bir kız görsem ve elinde sopa olsa gerçekten korkardım. Sizce de korkunç gözüküyorum değil mi arkadaşlar? Doğru söyleyin ama bana. Korkunç muyum değil miyim? Doğru söyleyin. Ha?
Ha, ateş zamanı.
Olamaz. Evim yanıyor. Üf, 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 üf. Evim yanıyor. Evimi yakıyorlar. Evimi yakıyorlar. Ha, olamaz. Buraya gelin dedim. Ha, bu da ne? Ezik Gökçe. Ezik Gökçe.
Kaç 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 fakir, kaç fakir.
Ezik Gökçe. Ezik Gökçe. Ezik Gökçe. Seni mahvedeceğim Gürol, buraya gel dedim sana. Seni mahvedeceğim. Gel yanıma, gel yanıma, kaçışın yok dedim sana. Sensin ezik, tamam mı? Senin derdin ne? Tamam, buraya gelin, sizinle düzgünce konuşacağım. Hala ezik Gökçe diyor. Gel buraya Gürol, gel buraya dedim sana. Ha, yine kayboldu. Ya kafayı yiyeceğim. Benden ne istiyorsunuz acaba? Ezikmiş. Size gününü çok kötü göstereceğim ama. Arkadaşlar sizce onları nasıl trollemeliyim, yorumlara yazın. Şu tabelayı da kıracağım. Sinir oldum. Ezik sizsiniz bir kere. Neyse bir şekilde bulacağım ve onları canını çok fena okuyacağım.
Oha! Evi yanıyor Gökçe'nin. Çabuk oğlum çabuk şuraya bakın.
Oha! <laughs> Ev yanıyor.
Ha, evim mi yanıyor? Evim nasıl yanıyor ya? Olamaz, evimi yakmışlar. Gürol orada terasta kal. Yukarı çıkıp seni mahvedeceğim.
<laughs> Kardeşim ya çok iyi oldu. Bu troll gerçekten çok iyi ilerliyor. <laughs>
Aa, işte buradasınız. Gel bakalım buraya. Gel dedim sen de. Seni de mahvedeceğim.
Ha, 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 kaç fakir fakir kaç fakir kaç fakir.
Gelin dedim buraya. Gelin buraya.
Aa, olamaz.
Fakir buraya gel. Seni mahvedeceğim fakir, buraya gel. Seni var ya canını okuyacağım. Ha, olamaz, kaçıyor. Of of. Ne yapacağım ben bunlarla? O zaman ben de Gürol'a giderim. Gel buraya. Sanki seni görmüyorum. Gel buraya dedim sana. Ha, şöyle. Ha, nerede nerede? Yine yok oldu ya. Ya kafayı yiyeceğim. Benden ne istiyorlar acaba? Ne istiyorlar? Arkadaşlar hadi onları yakalamamda bana yardım edin. Her yorumunuz, her like'ınız ve her aboneniz bana güç verecektir. Size de gününü göstereceğim. Aa, sizi bir elime geçirirsem teker teker hepinizi yakalayacağım. Uf ya neyse. En iyisi ben artık evime gireyim. Bakalım illa bir tanesi elime geçecek. İlla geçecek. Bakalım ne yapıyorlar. Ha? Orada birisini gördüm. İşte orada fakir var. Sessizce.
Aa, çişimi yapıyorum.
Ha, demek çişini yapıyorsun. Al bakalım sana.
Aa!
Sakın kımıldama. Sakın kımıldama yoksa bu sopayla senin kafana kafana vururum. Anlaşıldı mı?
Aa, tamam tamam, özür dilerim Gökçe.
Düş bakalım önüme, düş önüme dedim sana, düş önüme. Heh, düş bakalım. Hah.
Gidiyoruz.
Şöyle sopayı alayım. Git bakalım, koş dedim sana. Koş koş, vuruyorum sana şöyle, geç bakalım.
Ha, ha, tamam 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 tamam, pardon. Nereye gidiyoruz?
Gir dedim sana, gir bakalım eve. Sakın benim sözümden çıkma. Gel bakalım, çık yukarı. Çık dedim sana yukarı. Hı. Gel buraya, gel buraya. Bak hala kaka koymuşlar ya. Hayır, buradan çık. Buranın camı kırık. Çık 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 çık. Çık bakalım. Hah, gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Düş önüme, düş önüme. Bak kaçmaya çalışıyor ya. Düş önüme, çık çık çık. Hah, tamamdır. Burası tuvalet. Kal bakalım burada. Burada hiçbir şekilde cam da yok. Buradan asla çıkamazsın. Ne yapıyorsun fakir Allah aşkına?
Aa, kankam geldi. Sabahtan beri tuvaletimi tutuyorum.
Allah senin cezanı vermesin. Anlat şimdi bakalım bana.
Aa,
Beni neden trollüyordunuz ve ki kaç kişisiniz? Söyleyin bakalım.
aa. Söylemem, arkadaşlarımı tehlikeye atmam.
Öyle mi? Tamam o zaman. Ama ben senin klozetini tehlikeye atar kırarım, tamam mı? Bu arada senin kafanı da kırabilirim.
Aa, tamam tamam, pardon.
Duydun mu?
Tamam, söyleyeceğim. Kerem komiser, zengin, Gürol ve ben seni trollemeye karar verdik bugün.
Allah sizin cezanızı vermesin. Şimdi sen burada kal da ben diğerlerini de bulup hemen getireceğim, tamam mı? Seni de mahvedeceğim fakir. Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Buradan asla çıkamaz artık. Tamamdır bakalım. Şöyle kapıyı da güzelce kilitledim. Evet bakalım, buradan artık çıkamaz. Şimdi diğerini bulmaya geldi. Arkadaşlar çok sessiz olmam gerekiyor. Çok sessiz ve sinsi hareketler yapmam gerekiyor. Beni bulmamaları için. Neredeler acaba, ne yapıyorlar?
Şöyle Gökçe'nin arabasını çalayım.
Ha, o ses de ne?
<chuckles>
Arabamı çalıyor. Garajda olmalı. İşte buradasın Gürol. Gel bakalım buraya, seni mahvedeceğim. Gel dedim sana.
A! Oh, kafam!
Senin her yerine vuracağım. Her yerine popona popona vuracağım.
Ah, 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 bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Sakın kaçma. Sakın kaçayım deme. Gel buraya.
Ha, tamam tamam, pardon pardon.
Demek beni trollüyorsunuz. Kaldı iki kişi. Geç bakalım, düş önüme. Düş önüme.
A, nereye nereye nereye?
Düş düş düş. Düş.
A!
Düş önüme, düş önüme. Seni arkadaşının yanına götüreceğim. Hiç merak etme, tamam mı? Şuradan kapıyı da kapatayım. Heh, gel bakalım. Düş önüme, düş önüme.
Ah, ah, tamam.
Geç bakalım.
<chuckles>
Geç bakalım. Heh.
Yakalandım, olamaz.
Demek beni arkadaşlarını da alıp trollemeye karar verdin. Heh, gel bakalım. Şuranın kilidini şöyle bir açayım. Heh, işte bu. Tamamdır bakalım. Gir içeri, gir içeri. Heh, tamam. Bak burada kim var?
Hop fakir.
Aa, birader sen mi geldin?
Sen bizi yerimizi söyledin değil mi? Akılsız fakir.
Ha, ne yapayım, bana sopayla vurdu.
Senin yüzünden yakalandık işte.
Seni var ya mahvederim. Bir de hala arkadaşına kızıyor.
A, tamam.
İkinizi de var ya mahvederim. Gelin bakalım buraya. Sakın buradan dışarı çıkmayın.
Tamam.
Kaldı iki kişi. Kerem komiser ve zengin de getirip. Şuna bak ya. Saunaya giriyor yüzsüz ya. Şuna bak, fakir kadar yüzsüz birisi yok gerçekten.
Aa, kapını kapattım fakir, orada yan.
Aa, yanıyorum.
Bak hala bir de burada da arkadaşını trollemeye çalışıyor. Troll manyakları bunlar ya. Onların da kapısını kapatayım. Tamamdır bakalım. Bu da bittiğine göre artık diğer iki kişiyi bulmam gerekecek. Onları bir elime geçirirsem. Bir elime geçirirsem var ya. İşte o zaman onların canını okuyacağım. Ha? Bir dakika ya. O Kerem komiser değil mi? Evet. Tam da orada saklanıyor. Arkadaşlarını arıyor herhalde akıl. Saman mı yiyor be o? Aa, vallahi saman yiyor. Saman mı o? Aa, delirdi herhalde. Karpuz ya da ikisinden birisi olmalı. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi onu şöyle tutacağım. Yakalayacağım yavaş yavaş. Evet, orada karpuz yiyor. Şuna bak ya. Utanmadan bir de karnını doyuruyor.
Nam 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 nam. Karpuzlar çok güzel ya. <laughs>
Ha, öyle mi? Sopa da güzel mi bakalım? Gel buraya. Gel buraya, seni mahvedeceğim Kerem komiser.
Aa! Ne oluyor?
Gel buraya, gel buraya dedim sana. Heh, demek beni trollersiniz öyle mi? Hiç utanmadın mı beni trollemeyi?
Beni yakaladın, olamaz.
Tabii ki yakaladım. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Geç geç geç, şöyle geç.
<laughs> Nereye götürüyorsun beni, nereye?
Geç bakalım. Nereye götürdüğümü göreceksin. Senin canın arkadaşlarının yanına götürüyorum. Gel bakalım buraya. Şöyle düş önüme. Çık merdivene. Düş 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 önüme.
Aa, olamaz, bırak beni, bırak beni.
Hayatta bırakmam. Gel bakalım, gel bakalım. Şöyle kilidi açalım. Şu köşede dur bakalım kenarda. Dur bakalım. Heh, şöyle şunu kilidi açtım. Gir içeri. Gir dedim sana. Heh, gir bakalım.
Aa, olamaz. Siz nasıl yakalandınız oğlum?
Ya bu fakir yüzünden Kerem komiser.
Benim ne suçum var birader? Akılsızlar sizi ya.
Kesin sesinizi, kesin sesinizi, sizi mahvederim. Anlaşıldı mı? Durun burada, senin de şu yüzüne perdeyi kapatayım da Allah'ın cezası adam seni. Beni trollemeye utanmadınız. Bir de son olarak zengin kaldı. Zengini de bulup size getirdikten sonra sizi hayatınızın sonuna kadar buraya tıkacağım. Anlaşıldı mı? Şimdi gidip bulacağım arkadaşınızı. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Şimdi son olarak zengin kaldı. Zengini de bir bulabilirsem, bir bulabilirsem. Acaba nerede? Şimdi sessizce aşağı inmem gerekiyor. Nerede, ne yapıyor acaba?
<laughs> Bu televizyon gerçekten de çok komik. <laughs>
Hı? İşte orada. Yüzsüze bak ya. Oturmuş televizyon izliyor. Arkadaşlar bunlar mı akılsız? Ben mi bunları anlamıyorum? Gerçekten anlamadım. Şöyle gidelim bakalım.
Bu televizyon programına bayılıyorum. <laughs>
Demek bayılıyorsun. Peki ya bu sopaya da bayılıyor musun?
Ne oluyor be? O, Gökçe, Gökçe, senin burada ne işin var? Olamaz, yakalandım.
Ne demek senin burada ne işin var? Burası benim evim akılsız. Düş önüme dedim sana. Düş önüme.
O, tamam tamam, vurup durma Allah aşkına. Gidiyorum işte. Oğul, olamaz, nereye götürüyorsun beni?
Nereye götürdüğümü göreceksin şimdi. Geç bakalım şuradan. Şunu da geç. Geç geç geç. Seni arkadaşlarının yanına götürüyorum. Gel buraya. Düş önüme. Şimdi şuranın kilidini açalım. İşte bu. Gir bakalım içeri.
Kerem komiser, Gürol, fakir, Allah size cezanızı vermesin. Dört akılsızla işbirliği yaparsam olacağı bu. Nasıl yakalandınız?
Ya oğlum dur dur bak kazmam var, buradan kaçacağız.
Ha, işte bu.
Demek kazması var arkadaşlar.
<chuckles>
Sanki ben onu duymadım. Ver bakalım bana şu kazmayı. Ver dedim sana.
Aa!
Seni mahvederim.
Aa! Aa, tamam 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 al kazmayı verdim al.
Ver bakalım. Buraya ilk girdiğimde gördüm kazmayla kazmaya çalıştığını.
Akılsız, madem kazman var saklasana akılsız ya. Vallahi sizle ne yapacağım ben böyle? Of, olamaz, yakalandık işte.
Tabii yakalanırsınız.
Gökçe, benim karnım acıktı, hamburger getirir misin?
Hamburger değil de size bak ne getirdim. Bol bol yersiniz. Terbiyesizler sizi.
Oy!
Heh.
Ay iğrenç.
<laughs> Bu ne be, ben zengin adamım, böyle şeyler yemem.
Öyle mi zengincim? Göreceğiz bakalım nasıl şeyler yiyip yemediğini. Burada aç kalın da kapattım kapıyı. Şöyle kilitledim de.
Aç kapıyı Gökçe, ne olursun, özür dileriz, bir daha
Kapıyı aç!
Kapıyı aç kapıyı.
trollenmeyecek.
Kapıyı aç Gökçe.
<laughs> Arkadaşlar artık onları kilitledim. Sizce çıkartmalı mıyım? Ya da onlara bir ceza mı vermeliyim? Yorumlara yazın. Ya ne güzel bir tatil yapacaktım. Burnumdan getirdiler. Neyse canım ailem. O zaman bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı da bir bir okuyorum beni. Her yerden izleyenlere teker teker selamlar gönderiyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.